Dur arkadaşlar, orada benim benim senin adın Emir mi?
Burak kaç orada? Emir abi.
Benim oğlanın adı da Emir. Şimdi o yüzden indirim yapacağız senin arabaya. Çekmeye başladım ben.
Abi beni konuşturmadan.
Nasıl seni konuşturma?
Ben sana tek bir şey söyleyeyim. iki bin bir klimalı airbagli abi.
Klimalı airbagli.
Motor sıfır iki Z süt yönünde faturalı garantili. Değişen kesinlikle yok, eksperi açık.
Tamam.
üç yüz kırk binde motor yapılalı dört ay oldu, tam motor yapıldı.
dört ay oldu, tam motor yapıldı.
Aynen.
Bakın arabayı kimden alacaksınız biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu arkadaşlar. <laughs>
Abi numaramı da çekelim.
Çekeceğim, dur dur, beş dakikan var şimdi. Boya değişen biliyor musun sen bunda?
Boya parça boya çıkabilir abi.
Çıkabilir biliyor musun canım?
Normal yani bu modellerde.
Aynen abi. on yedi yıllık sahibinden aldım ben.
Normal. on yedi yıllık sahibinden aldın.
İlk plakası, ilk plakası zaten abi.
Şimdi gel gel seninle arabayı bir gezelim şimdi gel.
Çankırı'nın ilk plakası. Açayım mı kapıyı abi?
Aç çalıştır, marşa bas bakalım. Emir. <laughs>
beş dakika sürsün abi.
Tamam. Şimdi araba çalışıyor. Dizel mi? Benzin bir dört.
Dizel, bir beş dizel abi.
bir beş dizel bu.
Tutulan modeli zaten.
Tutulan modeli. Panele falan bir bakalım.
Bak abi sıkıntı.
Motorda falan sıkıntı var mı kardeş? İşin şakasını geçelim de.
Abi. Her türlü kefilim bak abi. Ben Çankırı'da esnafım, berberim zaten.
Tamam.
İkizler süt yönde yapıldı. Faturalı garantili. Plakayı verdiğinde oradan çıkartabilirler abi. İlk plakası zaten üstündeki.
Tamam. İçine bir bakalım.
Ses sistemi.
Kaç kilometre kardeş bu?
üç yüz kırk dört binde abi.
üç yüz kırk dört binde ama motor yapıldı diyorsun sen.
Aha. dört ay falan önce yapıldı.
Hmm. Muayene ne zamana?
Muayene bir senesi var abi muayene.
Muayenesi de bir senesi var.
Lastikler yeni, kışlık abi.
Lastikleri yeni, kışlık. Hidrolik direksiyon. Klima yok değil mi?
Klima var abi. Airbag klima var tabii ki.
Çalışıyor mu? Klima çalışıyor mu?
Çalışıyor abi. Airbag klima var tabii ki abi.
Soğuk üfürüyor kışın. Hmm, tamam.
Fırsat aracı.
Şimdi fiyata gelelim sadede.
Fiyatı göster önce abi.
Dur.
Takipçilere özel de bir fiyat yap.
Abi kapıyı hemen indireyim istersen.
Şimdi arkadaşlar adam buraya iki bin bir Citroen Saxo bir beş dizeli yüz seksen bin liraya getirmişsin, doğru mu? Aa, numaran da burada yazıyor.
Evet abi.
Şimdi bizim kanala bir şey indireceğim.
Abi senin takipçilerine özel
Aha bu kadar kişi izliyor bizi. Ne kaça düşsün arkadaşlar?
yüz elli sekiz.
yüz elli sekiz olmaz ya.
Yok ya sekiz yok. on ve katları.
Abi yüz altmış son diyelim, senin takipçilerin özel.
Benim takipçilere özel yüz elli mi dedik?
Abi ee, yüz altmış diyelim. Şöyle söyleyeyim, sadece doksan bin lira dört ay önce komple motor yaptı.
Ya geç onu, sen son neye yüz elliye vereceksin bunu arayan olursa.
Son yüz elli beş olsun abi o zaman.
yüz elliye vereceksin mi?
Takipçilerin özel yüz elli abi.
Tamam. <laughs> Tamam. Arkadaşlar yüz elli bin lira muayenesi var diyor. Motor yeni diyor. Kliması falan çalışıyor diyor. Hidrolik direksiyonda falan hiçbir sıkıntı yok diyor şanzımanında falan. Jantlar mantlar var. yüz elli lira. Tamam.